Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüşte bir değerlendirmeye başlıyoruz. Öncelikle her pazartesi aynı durumla karşılaşmak yorucu olmaya başladı. Onu bir ilk etapta söyleyelim. Burada görülen şu 3 tane nokta pazartesi arkadaşlar. Kırmızı ile gözüken. Bu 3 noktada da aşı haberiyle başlıyoruz. Yani üçünde de bir aşı bulundu. Ardından gelişmeler tabii ilk başta aşının etkisi daha fazlaydı ama bugün sadece aşı da değil. Hem aşı haberi hem Trump'ın bir Çin'le alakalı bir haberi, ardından da Amerika'da açıklanan PMI verilerinin ardından altında bir düşüş gerçekleşti. Peki nereye varacak bu düşüş? Altındaki düşüş daha fazla hızlanır mı? Biraz bunu değerlendireceğiz. Ama görünen o ki burada özellikle 1875'in üzerinde kalıcı olabilseydik biz 50 dolar yukarı atacaktık. Ama altında kaldığımız, yani şuradan üzerine geçemediğimiz noktadan itibaren aynı oranda aşağı düşmüş bulunuyoruz. Çünkü bu aralıklar eşit aralıklar. Yani yukarıda aşağıda eşit aralıklar. O yüzden yukarıda kapanış yapabilseydi aynı hamlenin yukarısını görecektik. Fakat hem gelişmeler hem haber odağı bizi bu tarafa doğru sevk etti diyelim. Peki bu kadar sığ bir piyasada ve işlemsiz, daha doğrusu daha az işlem hacmi olan bir piyasada bunlar normal mi? Evet, normal. Yıl sonu olması sebebiyle bu kadar hareket normal. Fakat yukarı yönlü bir gümüşte beklentim vardı. Ne oldu diye soracaksınız. Halen aynı beklenti içerisindeyim. Gümüşteki harekete dikkat ederseniz daha durgun bir hamlesi var. Aslına bakarsanız daha güçlü duruyor. Eskiden olsaydı gümüş daha sert bir tepki verirdi. Çünkü %2 altın düştüğünde o en azından %4 ya da %5 düşerdi. Şimdi birebir düştüğünü görüyoruz ama onun da toparlayacağını birazdan videonun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi burada geçelim gümüşten önce tabii ki grama bakacağız. Gramda durum ne? Biraz onu değerlendirelim. Şimdi gram altında özellikle dünkü videoda bahsettim. Şuranın üzerinde, yani 465'in üzerinde bizi taşıyacağı rakam 480'di. Bunun tamamını dolar TL ile yaptı. Dolar TL'deki hamle ve gerginlik o ayrı bir durum. Onu da dolar videosunda anlattım ama bizi dolarla buraya kadar taşıdı ve içerisindeki o %2'lik kaybı tekrardan aşağı doğru gelmesini, yani 466'lara gelmesini sağlayan da onstaki değer kaybıydı. Amerika'da açıklanan PMI'nin bunda daha fazla etkisi var. 3 etmenden düştü fakat yani sonuç itibariyle bir pazartesi sendromu yaşayan altınla karşı karşıyayız. Bu bir nevi de hani iş hayatına yeni atılmış bir insan gibi bir sendrom yaşaması da 3 haftadır ilginç halen aynı fikrimi sürdürüyorum. Geçelim buradan benim sistemimdeki direnç noktasına. Bakın burada 470'in üzerinde bir kalıcılık sağlayamadığı sürece gram altında her zaman 470 direnç olacaktır. O eğer onun üstüne geçerse de 483'e kadarlık bir atağı söz konusu olacaktır. Zaten bunu dolar TL ile yaptı. Devamını getirebilir mi? Tabii ki dolardaki durum 7.95'in geçilip geçilmeyeceğine bağlı. Oradaki gerginliği de tabii ki dolar videosunda anlattım. Onu da mutlaka izleyin. Daha farklı iki tane senaryo var. Hangi senaryonun gerçek olduğunu tabii ki yarından itibaren öğrenmiş olacağız diyelim. Ve buradan geçelim gümüşe. Gümüşteki durumu değerlendirelim. Gümüşteki durumsa karşımıza şu şekilde çıkıyor.
Bakın şurada bir aralığın içerisinde kalıyoruz. Bu aralığın içerisinde kalmış olmamız bizi ne yukarı ne aşağı bir net fikir veriyor. Ama görüntü itibariyle ben burada bir kırılma bekliyorum. Tabii ki burada işlem hacmi olmaması, beklenti olmaması, daha doğrusu teşvik haberiyle ilgili hiçbir şey olmaması, özellikle Biden tarafındaki gelişmeler henüz piyasa tarafından satın alınmış değil. Ama Trump tarafı biraz daha atakta. Niye? Dünkü videoda bahsettim, dedim ki Hazine Bakanlığı tabii ki Powell'dan bazı teşvikle ilgili harcanmayan miktarların iadesini istemiş. Powell da bunu iade edeceğini açıkladı sabah saatlerinde. Yani gitgide teşviğe doğru gitmemiz gerekirken tam tersine doğru giden bir piyasayla karşı karşıyayız. Bu da piyasayı elbette kötü etkiliyor ve altın ve gümüşü güçsüz kılan taraflardan bir tanesi. Fakat henüz burada görülen desteğin kırıldığını görmedik. Yani burada 23,5 civarlarında bir desteğimiz var. Bunun üzerinde bir kalıcılık bizi halen yukarı taşıyabilir. Diyeceksiniz ki yani ne zaman olacak bu? Aynı fikirdeyim ama şöyle düşünmek lazım. Yani sonuç itibariyle bronzlaşmak istediğinizde de güneşin altında yanıyorsunuz. Yani bir acı çekmesi gerekiyor her işleminde. Sonuç itibariyle de bunun da bronzlaşma şekli bu şekilde beklemekten başka, daha doğrusu gelişmeleri takip edip beklemekten başka yapılabilecek şu an için bir net durum söz konusu değil. Ve buradan geçelim elbette ki gram gümüşe. Gram gümüşteki durumda elbette 5.80'deki destek noktası burasıydı. Size dünkü videoda da anlattım. Dedim ki 6.40'a kadar bu işin %10'a yakın bir yükselişi söz konusu olabilir. Tabii ben bunu gümüş tarafından bekledikçe dolar TL tarafından gelmesi de ilginç oluyor. Dolar TL tarafından gelmesi biraz da piyasanın daha ilginç tarafını oluşturan sebep şu. Bizim bütün gelişmeleri yaptık. Yani faizleri artırdı. Merkez Bankası'nın adımları oldukça olumlu. İç piyasada tekrardan eski düzene dönüş var ama yine dolar TL'de bir günde %4'lük değer artışı söz konusu oldu. Peki neden geri geldik? Tabii ki gümüş ve altının düşmesinden gram gümüşte bir değer kaybı yaşadık. Burada destek noktamız yine 5.82 civarlarında aşağı yukarı. Hatta biraz daha yükselmiş mi bakalım. Evet, 5.89 olmuş. 5.89 desteğimiz, yukarıdaki direnç noktamız da 6.40 olarak gram gümüşte değerini koruyor. Aynı saatlerde dolar TL videosu da yayında olacak. Dolar TL videosunu da izleyin çünkü oradaki 7.80 rakamının geçilmesi ilginç bir durum. Üzerinde ne kadar kalıcılık olacak ve sebepleri neler, biraz onu konuştuk o videoda. Onu da takip etmenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.